Adıyaman'da çok enteresan bir otel var. İsias Otel diye, Grand İsias Otel diye geçiyor. <laughs> Tamam mı? Şimdi Özgür Sabahleyin bana mesaj atmış, birader diyor. Diyor ki ya bunu diyor, bak bunu atlamayalım bu haberi de, bu önemli bir haber. Gerçekten kenarda köşede kalmaması gereken bir haber bu. O habere bakmak gerekiyor. İsias, Grand İsias Adıyaman'da bir otel ve bu otelde 30 rehber, 35 de Kuzey Kıbrıs Türk vatandaşı olan sporcu hayatını kaybetti. Toplamda 65 kişi o binanın altında kaldı. Ama şöyle bir özelliği var binanın. Bina için geçmişte bilim insanları bir rapor hazırlıyor. İşte bu jeoloji odası gibi, inşaat mühendisleri odası gibi vesaire. Ve diyor ki beton kalitesi bariz şekilde düşük, bu binada oturulamaz. Bu binanın ruhsatı iptal edilmeli. İnşaat ruhsatı ve bu bina yıkılmalı. Bu bina mühürleniyor. Daha sonra da mührü çözülüyor. Yani mühür kaldırılıyor. Yani bina çalışmaya devam ediyor. Şimdi bu binanın mührü nasıl kaldırıldı? Ha? Siyasiler araya girmese, Adıyaman'ın yerel siyasetçileri araya girmese, milletvekilleri araya girmese ve siyaset araya girmese bu otelin, yani sağlam raporu verilmeyen otelin, çürük raporu verilen otelin mührü nasıl kaldırılır? Cevabını buluyorsunuz aslında ilerleyen kısımda. Bu kişi Ahmet Bozkurt adında bir kişi. Ahmet Bozkurt, unutmayın bu işi. Ve bu kişi TÜGVA üyesi. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlunun da içinde olduğu, zannedersem onursal başkanı mı öyle bir şey. TÜGVA'nın Adıyaman'daki yönetim kurulunda bulunan bir insan. Yani iktidara bu şekilde yakın bir insan. Yani o mühür başka türlü nasıl çözülebilir? Ya belediye başkanına yakın olacaksın, ya milletvekillerine yakın olacaksın ya da siyasi iktidara yakın olacaksın. Ve üçüne de yakın olduğunu tahmin ediyoruz ve her yerden bağlamış. TÜGVA üyesi aynı zamanda. Bir de TÜGVA üyesi olmuş. Şimdi sen gidiyorsun, büyük bir ihtimal TÜGVA üyesi olduğu için de zaten iktidara yakın da olduğu için bu kişinin o yıkılması gereken otelinin mührünü iptal ettiriyorsun. Ve 65 can ölüyor. Efendim Özgürcüğüm? Ha, şimdi ona geleceğim. Asas şimdi bu bölüme geleceğim. Şimdi ben hikayeyi anlattım size. Şimdi tabii bina yıkıldı. 35 kişi cinayete kurban gitti. Cinayete kurban gitti. Bak onlar cinayete kurban gittiler. Tamam mı? Diğer birçoğu gibi. Cinayetten yargılanması gerekiyor Ahmet Bey'in, o mührü kaldıranların, hangi siyasilerse arada. Tamam mı? Şimdi mahkeme diyor ki işte tabii ön soruşturma vesaire ve mahkeme bu dosyaya gizlilik kararı veriyor. Yani adaletin ne kadar hızlı ilerlediğini görüyorsunuz bir anda, değil mi? Ama bir tek bunlara, bir tek buraya. Şimdi diğer müteahhitler tutuklandı, gözaltları, bak bu biz Ahmet Bozkurt'un öyle eli kelepçeli melepçeli halinde görmedik. Ahmet Bey belki suçsuz ama suçlu olduğu da belli çünkü binaya çürük raporu verilmiş, mühürlenmiş. Ondan sonra da o mühür kaldırılmış. Nasıl Kaldırıldığında 3 aşağı 5 yukarı anlıyorsunuz. Şimdi tabii burada gizlilik raporu var. Ha, diyebilirsiniz işte davanın gizlilik neden verilir gizlilik kararı? İşte davanın sağlıklı yürütülmesi, tanıkların ha işte şurası, tanıkların etkilenmemesi, delillerin işte kaybolmaması adına siz gizlilik kararı verebilirsiniz. Ama bırakacaksın bunu. Ha, tamam mı? Onu bırakacaksın. Onu çöpe atacaksın. O geçersiz. Ahmet Bey'in dosyasına gizlilik kararının verilmesinin sebebi Ahmet Bey'in AKP iktidarına yakın olması. Adıyaman Belediyesi'ne yakın olması, Adıyamanlı milletvekillerine yakın olması, AKP iktidarına ve TÜGVA'ya yakın olması. Ondan dolayı zaten gizlilik dosyası veya bu dosyaya gizlilik kararı veriliyor. Ve bakın işte bu şekilde ikircikli bir durum ve bu insan ve insanlar başta Ahmet Bozkurt olmak üzere ve onun otelinin mühürünü kaldıran hangi siyasilerse hepinizin bu cinayette 65 kişinin ölümünde hepinizin dahli var. Hepiniz cinayetten yargılanmalısınız. Hepiniz cinayetten yargılanmalısınız. Göz göre göre bir oteli, sakat olan, çürük olan bir oteli tekrar faaliyete geçiriyorsunuz. Ve depremin olacağını o yılla ve o bölgede bir depremin olacağını jeoloji mühendisleri açıklamış olmasına rağmen deprem profesörleri yıllar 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 içerisinde açıklamış olmalarına rağmen maalesef siz önleminizi almıyorsunuz. O binayı yıkmıyorsunuz. Sizin hepinizin, başta Ahmet Bozkurt ve o mührü kaldıranların cinayetten yargılanması gerekiyor. Ha, sen bu dosyaya gizlilik getirdin değil mi? Aklı sıra temizleyecek, unutturmaya çalışacak mahkemede. İşte bakın bunların hiçbirini arkadaşlar unutmayalım, unutturmayalım. Unutturacak olursak Ahmet Bozkurt örnekleri çok olur. O 65 kişi gibi 65 bin insanı kaybederiz eğer unutturacak olursak. Ve bugün itibariyle de bildiğimiz kadarıyla 131 müteahhit tutuklandı. Bu da bilginizde olsun, aklınızda olsun. Maraş ve Hatay dışında arama ve kurtarma çalışmaları sonlandı. Onun da bilgisini sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi burada bir Turan Bey'i alacağım ama öncesinde Erdoğan'la Süleyman Soylu'nun Nerede Bu Devlet videosu vardı ya, Ahmetciğim, Özgür. Onu bir alalım, onu bir izlettirelim. Ha, ondan sonra da Turan Çömez'i alacağız. İYİ Parti. Bu bir dakika. Bu videoyu lütfen kulaklarınızı dört açarak dinleyin. Yani öyle gözyaşıymış, mözbaşıymış, ne bileyim depremzedenin yanına gittiğinde böyle mağdur gibi duracakmış, üzüntülü halleriymiş. Hiçbirini samimi bulmuyorum. Hiçbirine de helal olsun demiyorum Fatih Çekirge gibi. Siz de demeyin. Lütfen bakın bunlar biri Ekim ayında konuşmuş 2022, diğeri Kasım ayında konuşmuş 2022. Bakın ne diyorlar.
Dünyada afet riski en yüksek coğrafyalardan birinde yaşıyoruz. Tarih boyunca depremlerle, sellerle ve heyelanlarla sınandık. Çok büyük acılar yaşadık ve yaşanan her afette vatandaşlarımız haklı ve bir o kadar da acı bir soru sordu. Nerede bu devlet?
Bu soru afet yönetimine bakışımızı değiştirdi. Modern bir afet yönetiminde ne olması gerekiyorsa bugün Türkiye'de var. Size deprem veya sel olmayacağının sözünü veremeyiz. Kimse veremez. Ama bir daha kimsenin nerede bu devlet demeyeceğinin sözünü veriyoruz.
Depremin yaşanmasını engellemek mümkün değildir. Ama can ve mal kayıplarının önüne geçecek tedbirleri almak bizim elimizdedir. Geçmişte yaşadığımız acı tecrübelerden çıkardığımız dersler ışığında yaptığımız hazırlıklarla hamdolsun artık hiçbir afette vatandaşlarımızın nerede bu devlet diyen feryadını duymuyoruz.
Ve işte <laughs> nerede bu devlet? Şimdi Turan Bey benim karşımda İYİ Parti'den. O da İskenderun'da. Hemen ona soralım o zaman. Alırsan hemen Turan Bey'i. O da zannedersem şu anda İskenderun'da. Şimdi az önce sizden önce bilmiyorum duydunuz mu? Süleyman Soylu'yla Erdoğan'ın 2-3 ay önceki konuşmalarından nerede bu devlet sözünü artık bu vatandaş duymayacak. Çünkü biz gerekli önlemleri alıyoruz diye bir cümlesi var. Orada devleti gördünüz mü Turan Bey? Nasıl devletin durumu şu an?
Aslında çok doğru söylüyor. Biz gerekli önlemleri alıyoruz. Kimse sesini çıkartamayacak. Kimse ağzını açamayacak. Hepsini deftere yazıyoruz. Sakın ha nerede bu devlet lafını duymak istemiyoruz diyor iktidar sahibi.
Diyorlar.
Ne kadar vaktim var bilmiyorum ama 3 dakikada bir şey özetlemek istiyorum izninizle.
Tabii tabii buyurun buyurun.
Ben Antalya'da Farklı Yaşam Rende sitesine gittim Fatih Bey.
Buyurun.
Bu site 4 bloktan oluşuyor. 2 blok yerle bir, 2 blok dimdik ayakta. Ve bunun bütün detay çekim videolarını da arkadaşlarınıza gönderdim. Daha sonra ilgi duyarsanız gösterirsiniz. Bakın bu site yüzlerce insanın yaşadığı bir site ve 104 kişinin cesedi çıkartıldı bu sitenin altından. Maalesef bunlardan bir tanesi de genç bir hanım. Yavrusunu bu sitedeki enkazların altında doğurdu. Bu küçücük yavru annesinin sütünü ememeden, üzerine bir kıyafet giyemeden hayata gözlerini yumdu. Şimdi hikayeye dönelim. Hani Erdoğan diyor ya bu bir kader planıdır diye veyahut da Fatma Şahin diyor ya Antep Belediye Başkanı işte bunda da mutlaka bir hayır vardır diyor.
Evet.
Hayır falan olan şeyi söyleyeyim.
Evet. Evet.
2016 yılında bu sitenin asıl toprak sahibi olan ailenin kızı Hülya Rende burada bir kreş açmak istiyor. Kreş açmaya başlıyor, işlemlerini tamamlıyor. Bu arada sitenin altındaki kolonları kesmeye başlıyor. Site sakinleri isyan ediyorlar. Siteyi inşa eden müteahhit isyan ediyor. Ve bunlar kalkıyorlar bir avukat marifetiyle önce belediye başkanına gidiyorlar. AKP'li belediye başkanına. Belediyeden cevap yok.
Valiliğe gidiyorlar. Valilik bir duvar. Ardından Milli Eğitim Bakanlığı'na gidiyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı koskoca bir duvar. En sonunda da savcılığa müracaat ediyorlar. Savcılıkta bir suç duyurusunda bulunuyorlar ve savcılıktan gelen cevap takipsizlik. Bakın aynı esnada Milli Eğitim Bakanı'yla bu siteyi, daha doğrusu bu kreşi kuran hanımın Hülya Rende'nin çarşaf çarşaf fotoğrafları Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi sitesinde yayınlanıyor. Şimdi biz demeyecek miyiz nerede bu devlet diye? Vatandaş feryat etmiş. Devletin 4 tane kurumuna isyan etmiş, şikayet etmiş. Avukatlar marifetiyle başvurmuş. Bakın burada kolonlar kesiliyor, insan hayatı tehlikeye atılıyor diye. Şimdi buna biz kayıtsız mı kalacağız? 104 insanın cansız bedeni çıkartıldı bu göçüklerin altından. O görüntüde gördüğünüz arkadaki iki bina aynı siteye ait, kolonları kesilmemiş olan iki bina ama bu önümdeki o yıkıntılar maalesef kolonları kesilmiş olan binalar.
Evet. Yani ya şimdi burada bu cinayet ya. Buradaki insanların cinayetten yargılanması gerekmiyor mu Turan Bey?
Yani burada çok açık bir ihmal var,
Bunu denetlemeyenlerin, buna imza verenlerin, mührü kaldıranların, mekanizmanın.
açık bir ihanet var Fatih Bey. Bakın 1999 depreminde ben Erdoğan'la beraberdim.
Evet.
Hani bugün atıp tutanlar var ya Erdoğan'ın etrafında, Nurettin Canikli, Ömer Çelik. Onların o dönemde yazdıkları yazılara lütfen bir dönüp baksın bu millet. Nurettin Canikli Yeni Şafak'ta neler yazmış, Ömer Çelik neler yazmış. Açıkça diyorlar ki bugün biz depremde hayatını kaybeden insanların bu dramlarına kayıtsız kalırsak bunların vebalini taşıyamayız. Tam 21 yıl iktidardaydınız. Ne yaptınız bunlarla ilgili?